Olanları öğrendikten sonra bunları yiyecek hali kalmayacak ki. Yazık.
Bana bak Necla. Abuk sabuk konuşup da daha beter asabımı bozma. Zaten canım burnumda. Üf.
Özür dilerim.
Hayri, bırak hakikaten onları. Başka zaman götürürüz. Şimdi sırası değil.
Peki. Aa, Fikret'tir. Demin kapatmak zorunda kaldı.
Efendim?
Alo babacığım.
Leyla? Nasıl geçti kızım?
Vallahi yaptım bir şeyler ama bilemiyorum. Bekleyeceğiz.
Hadi hayırlısı. Ben sana güveniyorum.
Ne oldu ki?
Üniversite sınavına girdi.
Aa, inanmıyorum.
Neredesin şimdi?
Okuldayım hala. Çıkar çıkmaz merak etme diye bir arayayım dedim.
İyi yaptın, teşekkür ederim.
Ver ben de konuşayım.
Kazanamaz diye çekiniyor. Sürpriz yapacakmış.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Hadi hayırlısı.
Çok umutlanma yine de. Bakalım.
Olsun. Denemeye değerdi.
Bence de. Gidiyor musunuz abime?
Evet. Çıkacağız birazdan.
Ben de geleyim mi baba?
Yok. Bu defa ziyaret gibi değil kızım. Bir görev yerine getireceğiz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Akşama konuşuruz detaylı.
Çok sevindim. Hadi inşallah.
Sen yine bildiğini belli etme. Kendi söylesin lütfen.
Tamam. İyi geçmiş mi?
Yarın bakarız gazeteden. Soruları çözünce belli olur.
Allah'ım hadi yüzümüze gül ya Rabbim.
İnşallah kazanır.
İnşallah. Hadi Hayriye Hanım hadi. Çıkalım bir an önce.
Ah Necla, ocakların altını kontrol et kızım.
Tamam anne hadi.
Aşağının camlarını kapat ama banyonunki açık kalsın. Koku var kızım.
Geç kalıyorsunuz hadi.
Tamam yavrum.
Kimliğin yanında değil mi?
Aa, ay koş Necla ne olur, diğer çantada kaldı. Al kızım hadi.
Fesubhanallah.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Hayırlısıyla bir atlatsak şu günü.
Sen sakın inme arabadan, tamam mı?
İyi tamam. Bir şey unutma ama. Altınları, ehliyetimi.
Tamam. İleride bekleyin. Durmayın burada.
Söyle kıyafetleri sonra aldıracağım.
Tamam.
Dediklerimi unutma aman kızım.
Tamam anne.
Merhaba.
Merhaba kızım.
Tam çıkarken yakaladım.
Şevket'e gidiyoruz.
Anladım. Ali Rıza amca, ben mümkünse Ferhunde'nin eşyalarını almaya geldim.
Necla, yardım et Gülşen ablana da alsın alacaklarını.
Teşekkür ederim.
Zaten biraz daha bekleseydi koyacaktım kapının önüne nesi var nesi yoksa. Söyle ona bir daha onu gözüm görmesin. Sakın çıkmasın karşıma, sakın. Cezasını bulacak elbet. Sürüm sürüm süründüğünü duyacağımız gün de gelecek inşallah.
Hadi Hayriye.
Güle güle. Odanın yerini biliyorsun. Beni hiç karıştırma.
Tamam.
Ah daha söyleyecektim, içimde kaldı söyleyemedim.
Taksiye mi binsek?
Utanmaz, terbiyesiz. Aa, Ali Rıza gel, gel hiç bulaşma, gözünü seveyim. Ali Rıza. Ay.
Hasar tespiti mi yapmaya geldiniz? Çıkardığınız yangının alevleri sönmedi hala. Ama sönecek elbet. Biz yeni bir aile olarak sımsıkı bir arada olacağız. Ben size acıyorum. Gerçekten zavallı bir insansınız. Sevgi, acımak insanlık huyudur. İnsanlık vasfıdır. Bu bizim hatamız oldu. İziniz kalmasın istiyorum bu evde. İziniz kalmasın hayatımızda. Şimdi Şevket'e durumu anlatmaya gidiyoruz.
Bu kepazeliği anlatacak sözü nereden bulacağız bilemiyorum.
Söyleyeyim bir an önce bitsin bu iş. Bundan sonra eteğimde dolaşmasın. Dava açacağım. Zorluk çıkarmasın.
Tüh! Utanmadan konuşuyor bir de. Zorluk çıkarmasın diyor ahlaksız. Terbiyesiz ahlaksız. Şuna bak. Edepsizin söylediğine bak. Eteğimde dolaşmasınmış. Sen dolaşmasın sen.
Gel Hayriye gel.
Terbiyesiz kadın.
Sağ ol Necla. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Çok sağ ol.
Pardon. Efendim Cem. Hayır, çıkmadım daha. Tamam, bir duş alıp geleceğim. Ne olur acele ettirme beni. Tamam, hadi bay bay.
Hadi hoşça kal.
Diğerlerini gel al bir an önce. Odayı iyice dezenfekte edeceğiz.
İyi günler.
Ben alayım abla.
Sağ ol. İki bavul eşya topladım. Karşılaştınız değil mi? Ben size burada beklemeyin dedim. Hay Allah. Ne oldu?
Vedalaştık.
Tamam mıyız?
Evet, gidelim şoför bey.
Bir dakika. Evde kim var başka?
Necla var. Bir şey mi unuttun? Banyoya girecekti.
Daha iyi.
Ferhunde nereye?
Geliyorum şimdi.
Ferhunde!
Fikret! Seni sevmiyorum biliyorsun. Sen giderken zil takıp oynayacağımı zannediyordum. Ama üzüldüm. Gerçekten.
Hoşça kal Şevket. Hoşça kal.
Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha vururken.